Ben hemen e, sanayi olarak hani bahsettiğimiz için evet bacasız sanayi olarak e, başladım ama oradan hemen, çünkü bugün önemli bir gün, on beş Ekim. Bugün e, daha önceki programlarımızda da yaptığımız, hatta ulusal medyada da çıkan bu e, organize sanayi bölgelerindeki e, yasa taslağı ile ilgili biraz kısa bir hemen değinmek istiyorum. Bugün OSBÜK'ten e, talep edilen işte öneri, bilgiler e, sanıyorum bakanlığa sunulacak.
Hı hı.
E, o yüzden ben bunu önemsiyorum. Aslında belki hani buraya gelene kadar böyle bir bilgi alır mıyım diye şöyle biraz göz gezdirdim ama bir şey göremedim. Mesela OSBÜK'ün vereceği raporu ben e, çok merak ediyorum.
Hı hı.
Biliyorum ki bölgemizden de buradaki O S B'leri temsilen OSBÜK temsilcisi bir e, özel, yanlış bilmiyorsam, e, biliyorsam da Erdim Bey sanıyorum orada.
Erdim Noyan.
Mesela bunu çok çok merak ediyorum.
Meclis Başkanı, Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkanı.
Yani bölgemizle ilgili siz OSBÜK'te nasıl bir raporlama yaptınız? Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclis başkanı olarak ne dediniz? Yani bu yasa tasla, e, tasarısı taslağına nasıl bir katkıda bulundunuz? Ben bunları çok merak ediyorum. Hani bunu da dediğim gibi keşke görebilseydik ya da keşke bu anlamda bize Sayın Meclis Başkanı Erdim Bey biraz olsun bilgi verseydi.
Hı hı.
Çünkü O S B'ler tüm Türkiye'de çok önemli bir yasa tasla, tasarısıyla gündemde. E, çünkü burada bir yetki devirleri var. Bir e, farklı bir, yani hem müteşebbis heyetin hem yönetim kurullarının nasıl diyeyim yönetim kararlarında belki bir değişiklik olacak. Ya da bunlarla ilgili bir çalışma içinde gene yanlış biliyor olabilirim ama on sekiz maddede bir e, değişikliğe uğrayacak. Biz Çorlu olarak, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası olarak ve sizin OSBÜK'te görevli olarak hani ne yaptınız onu ya da nasıl bir rapor sundunuz bölgemizdeki O S B'lerle ilgili, buradaki çalışmalarla ilgili ya da sizin Ticaret Bakanlığı'na sunduğunuz bir öneriniz var mı bölgemiz için? Ben bunu da merak ediyorum. Hani belki bu konuda da bize bir açıklama sunar diye düşünüyorum Ticaret ve Sanayi Odalarımız.
Evet, yani devam edelim mi? Başka bir konuya geçeyim mi?
Yani ben en azından sanayi anlamında şeyleri konuşmak istedim.
Ee, hı hı.
Öncelikleri tabii ki tarım arazileri ve bunların üzerine kurulan küçük sanayiler ve organize sanayi birlikleri. Bugün dediğim gibi bakanlığa sunulacak bir rapor var. Umarım bölgemizdeki O S B'leri içindeki yönetimsel sıkıntıları da dile getirecek bir raporlama sunmuşsunuzdur.